Güneydoğu Asya e, son günlerde konuştuğumuz adreslerden biri. Şiddetli çatışmalar var çünkü orada da. Tayland, Kamboçya cephesindeki gerilim Trump'ın araya girmesiyle yine çözülemedi. Biliyorsunuz bir anlaşma yapılmıştı, bir ateşkes sağlanmıştı. Ama e, iş biraz daha karıştı. Amerikan Başkanı'nın ateşkes açıklamalarının ardından Tayland F on altıları bir kez daha Kamboçya'daki hedeflere hava saldırısı düzenledi. Çatışmalardan gelen haber şu yönde: en az on beş kişi hayatını kaybetti.
Trump'ın uzlaştırma çabaları sonuçsuz kaldı. Güneydoğu Asya'da çatışma kaldığı yerden devam etti.
เรายังไม่มีการ
Ateşkes görüşmeleri olmadı. Herhangi bir anlaşma yapılmadı. Trump'la olan görüşme sadece durumu güncellemek içindi ve ben de sınırda iki ülke arasındaki çatışmanın devam edeceğini yineledim. Tayland topraklarına ve halkına yönelik bir tehdit olmadığını hissedene kadar operasyonlar devam edecek.
ดำเนินการในการปกป้อง
Güneydoğu Asya'da Tayland'la Kamboçya arasındaki çatışmalar devam ediyor. Tayland F on altıları A B D Başkanı'nın ateşkes duyurusunun ardından Kamboçya'da birçok noktaya saldırı düzenledi. Sabah saatlerinde Pursat eyaletine bağlı Tmada bölgesinde bir otel ve otoyol köprüsünü vurdu. Çatışmalar nedeniyle sınır bölgesinde yüz binlerce kişi tahliye edilirken çok sayıda kişi hayatını kaybetti. Tayland ordusu da Kamboçya tarafını sivil altyapıyı hedef almakla suçladı.
แล้วก็ยืนยันไปว่าใน
Peki Kamboçya ateş etmeyi bıraktı mı? Kamboçya bu sabah bize yoğun ateş açtı. B M yirmi bir füzelerini bazı sakinlerin yaşadığı sivil bir bölgeye fırlattı ve bu da onların ağır yaralanmasına ve uzuv kaybına neden oldu. Yani Tayland hala birilerini dinlemek zorunda mı?
İki ülke sınırındaki bombardımanların artmasıyla Kamboçya, Tayland'la arasındaki sınır geçişlerini geçici olarak kapattı. Tayland da güneydoğudaki Trat eyaletinde sokağa çıkma yasağı ilan etti. Tayland ve Kamboçya arasındaki sekiz yüz on yedi kilometrelik sınır hattı yıllardır anlaşmazlık konusu.